Eşeler Yaylası'nı madenciler, özellikle krom burada çoktur. Dünyada en çok krom Türkiye'de vardır. E, dağları delik deşik etmişler. Dağlara dal yiyen geçiye müsaade etmeyenler, dağları yiyen müteahhitlere buyurun yiyin demişler. Bu müteahhitlerin büyük çoğu da dış bağlantılıdır. Niye dış bağlantılıdır? Ee, nereden biliyorum? Muğla Üniversitesi'ni kuran Sıtkı Koçman iyi dostumdu. Benim kendim anlattı. Birkaç kişi daha vardı. Bu krom madenciliği ihraç edermiş. Bizim eskiden madencilik yer altında olurdu. Dağın altına girersin, dağın altındaki madeni çıkarırsın vagonlarla. Firmada ihraç ederdi. Evveli böyleydi. Daha önce Fransızlar daha çok sömürmüş. Zaten Osmanlı'nın son dönemlerinde tren raylarını, yollarını madenlerin olduğu yerden geçirtmişler. Madenleri sömürelim diye, bu ayrı bir konu. Sıtkı Koçman dedi ki, Amerika'ya ihraç ettiği krom madenlerini Amerikalılar dağ gibi yığmışlar. Üzerine iki metre toprak dökmüşler, üzerine çam ağacı dikmişler. Yani Amerikalılar yüz yıl sonra, beş yüz yıl sonra, bin yıl sonra krom madeni dünyada bittiği zaman onlar da olacak. Bizim de dağlardan kromun sahibi biziz, o gün onlara yalvaracağız. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar kıyamete kadar yaşasın demiş. Binlerce yıl yaşasın demiş. Yaşarken de neslimiz yeraltı, yerüstü, yerüstü kaynaklarından faydalansın. Yani onlar da balık yesin. Onlar da av eti yesin. Onlar da geçi gezen hayvan eti yesin. Onlar da dağlardan, ovalardan, ağaçlardan, meyvelerden faydalansın demişler. Oysa bizim şimdiki e, insanlığımız insanlıktan çıkmış, vahşi madenciliğe dönmüş. Vahşi madencilik nedir? Vahşi bir aslan, canavar, kurt, koyuna, kuzuya saldırdığında parçalar geçer. Ye, bir tane yiyecekse on tane, yüz tane parçalar. Yani orayı yok eder. Düşünmez. Vahşi hayvanların görevi yok etmektir. Yemektir, parçalamaktır. İşte vahşi madencilik de buna benzer. Ee, dağlarımızı yok eder, neslimizi düşünmez. Madencilik şöyle olmalı Türkiye'de.
Vahşi olmamalı, insani olmalı. Nedir insanlı? Planlı, projeli, doğaya zarar vermeden yüz yıl sonra, bin yıl sonra düşünerekten bugün yetecek kadarını çıkarmalı. Türklere, Türkiye Cumhuriyeti'ne yetecek kadarını çıkarmalı. Fazlası zarardır. Her şeyin aşırısı iyi değildir. Denecek çok laf var. Ceremeye verecek bir şey yok. Ee, Eşeler Yaylası'nın çevresindeki köyler direniyorlar. Ne kadar direnecekler bilemiyorum. Ama onların e, siyasi partilerde, iktidarlarda güçleri yok. Köylünün zaten mecliste, temsilde var diyen varsa bize göstersin. Hep müteahhitler, zenginler mecliste fakirin sesini, dağların, ovaların, hayvanların, meyvelerin, zepselerin, e, arıların, geçilerin, koyunların, balıkların sesini duyuracak yok. Onlar yaşamasın mı? Bu dağlar sadece bu maden şirketinin sahibi mi ya da onların paydaşlarının mı? Bu madenlerin deşersen arkasında onlara satılır madenler. Onlar işler yüz misli fiyata krom olarak bize geri gönderirler. Durum kötü. Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı madenden faydalanmalı. Bu herkesin hakkı. Ukrayna'da savaşta gördük. Ukrayna'nın zenginleri kaçtı geldi Antalya sahillerinde tatil yaptı. Tekneler İngiliz bayrağı astı, gezdiler. Garibanlar savaştı. Türkiye'de böyle. Garibanlar, Mehmetler, Memişler, köylüler savaşır. Yarın bu zenginler nimet toplamaya devam eder. Nimet, külfet adaletli paylaşılmalı. Eşeler yaylasını geçtik. Tepeni sınırlarındayız. Burada piknik yeri var. yüz elli iki yüz metre. Türklere cıngıra koynan. Seramhöt'te bir kaf var. Bir gavak ağacı var. Kuş nesli bitmiş ama kafesi koymuşlar. Su kabakları koymuşlar. Piknik yapın, arada bir gelin demişler. Ama dağların madenlerini götürmüşler. Türkiye düşen oyalanmak. Bir de bayrak dikmişler. Türk bayrağı, şanlı Türk bayrağımızı. Bayrak bizim de. Altında maden. Yerüstü yer kaynak, yerüstü yeraltı kaynakları bizim mi?